Merhaba arkadaşlar. Bugün hamurdan pizza yapacağız. Hadi başlayalım. İlk şey hamurumuzdan biraz alıyoruz. Evet. Ve bunu yuvarlamaya başlıyoruz. Şimdi de bunu koyup küçük bir parça açıyoruz. Tamam, yeterli. Kırmızı hamurumuzdan çok az bir parça, çok az alıyoruz. Ve onu da yuvarlıyoruz. Tamam. Şimdi onu da açıyoruz. Ve birazcık tabii ki en güzel yerine geldik. Pizzamızın bitecek olan yeri kısmına yani. Tabii ki pizzanın peynirine. <coughs> Ben birazcık büyük oldu. İşte pizzamız bitti. Onu tabağımız, yani kutumuza koyalım. Kutumuzu. Hı. İşte kutumuz buracıkta. Şimdi kutumuzu açıyoruz ve içine pizzamızı İşte ve ağzını kapatıyoruz. Barbie, bunu alabilirsin. Tamam, koy, geliyorum. Hadi koyalım. Barbie bunu buradan alır ve siparişini hemen yetiştirir. Bugünkü pizza videomuzun sonuna geldik. Herkese güle güle.